Merhabalar, ben Melek Duman ve kameraman arkadaşım Ahmet Armağan'la Ataşehir Mahalle Muhtarı Ali Dabakbaşı için iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesi sorularımızı yanıtlamak üzere bizimle. Tekrardan merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Dabakbaşı, bin dokuz yüz elli doğumluyum, Sürsürü doğumluyum. Mahallenin ilk kurucularındanız. Daha doğrusu yani Ataşehir kurulmadan önce biz Ataşehir'deydik. Üç dönemdir muhtarlık yapıyorum. Bu bir daha girersem dördüncü dönem oluyor.
Ee, otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinden bu yana neler yaptınız?
Şey, iki bin on dokuzdan sonra mı? iki bin on dokuzdan sonra bizim mahallemiz yeni bir mahalle.
Evet, iki bin on dokuzdan.
Yani zaten ben muhtar olduğum zaman iki bin dokuzda mahalle oldu. iki bin dokuzda aday oldum. İlk seçimdi. Sürsü'den ayrıldı. iki bin dokuzdan sonra devam ediyoruz. iki bin on dokuzdan sonra mahallemiz daha da gelişti. Yani o zamana kadar biraz sorunlar vardı. Tabii mahalle yeni olduğu için. E bizim mahallede hep yeni yerleşim yerleri olduğu için o dönem çok zorlandık yani biz iki dönem. Ama iki bin dokuzdan sonra rahata kavuştuk biraz. Hem mahalle olarak.
En önemli sorunlarımız nelerdi?
En önemli yani önemli sorun diye bir şey yoktu bizde. Okul sorunumuz vardı. Okul sorunlarımızı çözdük. Daha önce bir tane ilk öğretim okulumuz vardı ilkokul olarak. Ortaokulumuz yoktu. Bir ortaokul yapıldı. Şu anda Şehit Burhan Gaffar isminde ortaokulumuz. Sonra tekrar bir FETÖ'den bize bir okul geçti. Orası ortaokul ve ilkokul olarak şu anda öğretim yapıyor. Bir de bir lise inşaatı devam ediyor. Yani on senedir ben liseyle, Milli Eğitimle görüşmelerimiz vardı. O da bitmek üzere. Herhalde bu sene ikinci döneme kavuşma ihtimali var. Hani sorunlarımızı çözdük aşağı yukarı.
Bu süreçte yaşanan depremler oldu, pandemi süreci oldu.
Deprem
Bu süreci nasıl yönettiniz? Ee, ha-, mahalle halkının taleplerini karşılayabildiniz mi?
mahalle olarak biz de depremden pek etkilenmedik. Çünkü bizim binalarımız yeni olduğu için. Mesela yirmi depreminde üç beş tane binamız yıkıldı. O da çok eski mesela kooperatif olarak yapılmışlardı. Başka bir sorunumuz pek olmadı ama halk işte çadırlara sığındı. İşte konteyner kent kuruldu ileride. Mesela bizim mahallede şu anda da halen daha devam eden konteyner kent bizim mahallede.
Hı hı.
Orası Aşağı Demirtaş diye geçiyor ama şu anda bizim sınırlarımızın içerisinde. Pek bir sıkıntı çekmedik yani biz doğu mahalleleri gibi. Çünkü bize pek yıkıntı olmadığı için. Ama halk korkudan, panikten dolayı işte çadırlarda kaldılar birkaç ay. Ondan sonra pek görmedi.
Peki bu, bu süreç içerisinde söz verdiğiniz görevlerin hepsini yerine getirebildiniz mi?
Valla söz verdiğimiz, ben yapamayacağım şeyi söz vermedim ve vermem de yani. Belediye açısından olsun, milli eğitimden olsun, Yani hangi kurumdan olursa olsun söz verdiğim şeyleri de aşağı yukarı yerine getirdik. Okul sözlerimiz vardı. Milli Eğitim onları gerçekleştirdi, yaptı. E, belediyeden yapılacak işlerimiz vardı. Mesela parklar, yeşil alanlar, bu açacak yollar vardı. Mesela bir yeni bulvar açtık biz. Demiryoluna paralel. iki bin beş yüz metre uzunluğunda, yani bayağı bir bulvar. Şu anda oranın çalışması devam ediyor. Yeşillendirmesi, ağaçları, yürüyüş bandı bitişiğinde her şeyi var. Bisiklet yolu. O devam ediyor, bitmek üzere. Onun haricinde de yani bizim mahallemiz belediye açısından pek sorunumuz yok yani.
Çok güzel. Belediyenin ve diğer kurumların desteği var mıydı? Ve ne kadar desteği vardı?
Desteği, desteği belediye bize destek oluyor. Yani biz valiliğe bağlı bir kurum olduğumuz halde ama valilikten bir şey görmüyoruz. Ama belediye her zaman bize destek, bizim yanımızda.
Çok güzel.
Yani sağ olsun belediyeden. Yani her zaman bizim yanımızda ve destek oluyor her konuda.
Tekrar aday olmayı düşünüyor musunuz?
Aday olacağım. İşte benim, benim, benim bir, bir sloganım vardı.
O zaman buradan bizlerin aracılığıyla.
İkinci dönem bunu şey yapmıştım. Yani hiçbir siyasi partiden de ilişkim olmadan. Durmak yok, yola devam bir sloganım vardı. Onu devam ediyorum. Allah canımı sağ olduğu müddetçe de devam edeceğim. Mahalle halkı memnun olduktan sonra, seçtikten sonra, yani muhtarlık dediğin zaman muhtarlık gönül işidir. Yani muhtarlık gönül işi. İsteyerek yaparsan bir şeyi, severek yaparsan hiçbir sorun olmaz yani. Bizim ikinci işimiz değil yani. Tek işimiz gece gündüz halkımızın hizmetindeyiz. Yani her zaman yirmi dört saat telefonum açıktır, hiç kapanmaz. Gece dahi olsa cevap veririm. Müsait olmasam geri dönüş yaparım yani. Hiç telefona cevap vermediğim bir mahalleli ve kimse olmamıştır. Cevap veririm, sorunlarımızı çözeriz. Yani bana bazen soruyorlar, yani basın olsun, halk olsun. Diyor ya en mutlu olduğun nedir konu? Diyorum ki bir mahallenin, bir vatandaşın sorununu çözdüğün zaman en büyük mutluluk odur.
Çok güzel.
Çünkü tıkanıyor bir noktada, yani kurumdan tıkanıyor, haliyle muhtara geliyor. Yani muhtar dediğin zaman mahallesine, halkına en yakın olan bir kurumdur.
Kesinlikle.
Yani ilk temel taşı diyeceğim buna, muhtarın yani şeyi odur. Ama muhtarlığı da severek ve isteyerek yapacaksın. Yani ikinci iş olarak muhtarlığı görürsen onda hiçbir başarı sağlayamazsın. Yani tek işin olacak. Şimdi bizim çalışma şeklimiz nasıldır? Sekiz buçuk mesela, aynen resmi kurum gibi biz çalışırız. Yani hiçbir tanesi gelip de ben muhtarı, Ataşehir muhtarı yerinde bulamadım, şimdiye kadar dedirttirmedim.
Çok güzel.
Yani öğlen paydosu, yemek paydosu mesela, onun haricinde beşe kadar buradayız. Yani normal çalışma.
Son bir soru daha sorabilir miyim? Şu anda gündemimizde olan dünyanın biliyorsunuz gözü kulağı orada Filistin-İsrail Savaşı ile ilgili. Söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları da alalım.
Vallahi Filistin yani bugün dünyayı ilgilendiren bir konu ama maalesef kimse sahip çıkmıyor. Allah yardımcıları olsun. İnşallah da Allah da yardım edecek. Başka diyeceğim bir şey yoktur. Bugün insanlık dramı orada yaşanıyor. Yani bir savaş Olur yani devletler arası savaşlar olur ama onların yaptığı zulüm. Yani savaş değil zulüm.
Katliam.
Şu andaki sebi sübyan çocuklara yaptıkları, kadın demiyorlar, çocuk demiyorlar. Hepsini imha ediyorlar. Bu zulümdür yani. Yani dünya buna ses artık duyarlı olması lazım ama bakıyorsun Türkiye'den başka da buna tepki veren kimse de pek yoktur.
Çok teşekkür ederim.
Yani Müslüman ülkelerde dahi yoktur. Daha bırak Avrupa'sını. Allah yardımcılar olsun. İnşallah da Allah yardım eder.
Çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.